Selamünaleyküm. Yavuz abi.
Oo, Çağo Bey, Çağo Bey, siz hoş geldiniz. Nerelerdeydiniz ya uzun zamandır?
Haberin yok mu? Ankara'da askerdim da ben.
He ya, ola internete de atmıştın da bedelli komando Çağatay. Vay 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 vay.
Aa, abi bir anılar biriktirdim sana. Hele otur. Abi çay ver. Çay ver anlatayım.
O 28 gün zaten hiç bitmez ha. Sen daha 2 ay bizi rehin alarsan burada. Çayı boş ver, sana bir kahve yapım, iş karşı et baba. Ben istemiyorum bedelli komando anısı dinleyeceğim burada.
Allah'tan kork. Hey, dedik sanki gaz pişir. Bir çay istedik onu da burnumuzdan getirdin. Elə her gelini qavalayarsan olmaz ki belə. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Gören desin bana Vietnam'dan tatile gəlib. Ulan Miroğlu'nun farsosunu da geyinibsən, tam moda giribsən ha. Çık!
Bağır bana, niye bağırırsın?
Tamam ağabey, tamam Miroğlu sensin. Tamam Jean-Claude Van Damme, tamam.